Merhaba gençler. Atom ve Periyodik Sistem 1 ile beraberiz yine 9. sınıf kimya kazanım kavrama testleri 4. Dalton atom modeline göre ifade edilen hangisi doğrudur diyor. Bakalım, Dalton demişti ki atomlar bölünemez, parçalanamaz, yeniden oluşturulamaz. Dolayısıyla bu doğru. Farklı element atomları birbirinden farklıdır. Evet, Dalton öyle demişti. Aynı element atomlar da birbirinin aynısıdır demişti. Atomun yapısında proton, nötron bulunur. Evet, proton ve nötronu Dalton tabii ki de bilemiyordu. İçi dolu sağlam küreler demişti. Yani cevabımız 1 ve 2 oldu. B şıkkı. İkinci soruya baktığımızda Rutherford atom modeli, Rutherford ne yapmıştı? Alfa saçılma deneyi yapmıştı altın levhada ve hangilerinin açıklamada yetersiz kalmıştır diyor. Pozitif yükün bulunduğu bölgeyi açıklamıştı. Çekirdeği demişti ve atomun merkezinde çok küçük bir hacimde bulunur demişti. Nötronun varlığını açıklayamamıştı. Demişti ki çekirdeğin kütlesini, atomun kütlesinin yarısını oluşturuyor ama çekirdeğin kütlesinin diğerini kim oluşturuyor, nasıl oluşturuyor bilmiyoruz. Nötronun varlığını hissetmişti, bulamamıştı. Elektron çekirdek etrafında davranışlarını da açıklayamamıştı. Neden açıklayamamıştı? Bu artı ve eksi yükler, yani eksi yüklü elektronlar neden gidip artı yüklü çekirdeğe yapışmıyor ve elektronlar nasıl hareket ediyor açıklayamamıştı, rastgele demişti. Üçüncü soruya baktığımızda Bohr atom modeline göre atom hangileri doğrudur diyor. Diyor ki her atomun en kararlı haline temel hal denir. Doğru. Yani elektronların enerjilerine karşılık gelen yörüngelerde bulunmasına temel hal diyoruz. Elektronların enerji alarak daha üst katmanlara, daha üst enerji düzeylerine çıkmasına da uyarılmış hal diyordu. Hatırlayınız. Elektronun dışarıda enerji alarak daha yüksek çıkmasına da uyarılmış hal. Üçüncü de söylemiş. Çekirdeğe en yakın katman minimum enerjiye sahiptir. Evet, çekirdeğe yakın olan minimum enerji, çekirdekten uzaklaştıkça enerjisi artıyordu katmanların. Yani 1, 2 ve 3 E şıkkı. Dördüncü soruda atom modellerinin resimleri vermiş. Yukarıdaki atom modellerinin hanginin adları doğru vermiştir? Bakalım, Dalton içi dolu sağlam küreler doğru. Rutherford çekirdek ver merkezde ve elektronlar rastgele dağılmış. Doğru. Thomson üzümlü kek en sevdiğimiz atom modeliydi. Evet, bu da üzümlü kek modelini bu şekilde gösteriliyor genelde ve üçü de doğru oldu. Dördüncü sorumuzun cevabı da E.
Yukarıdaki atom modellerinin kronolojik olarak sıralanması demiş. Biz şunu biliyoruz. Önce Dalton geliyor. Sonra Thomson üzümlü keki yapıyor. Sonra Rutherford Thomson'ın modelini ispatlamak için alfa saçılma deneyi yapıyor ve çekirdek olduğunu buluyor. En sonda Rutherford'un elektronların hareketini açıklayamadığı için Bohr'un elektronların dairesel yörüngelerde dönmeye çalıştığını söyleyen bir atom modeli geliştirdiğini biliyoruz. Bu durumda Dalton yani 3, Thomson 2, Rutherford 1 ve Bohr'da 4, 3, 2, 1, 4, 3, 2, 1, 4, B şıkkı oldu. Altıncı soruya geliyoruz. Atom modelleriyle ilgili aşağıda verilen ifadeden hangisi yanlıştır? Bakalım. Elektron keşfinden sonra Thomson üzümlü kek modelini ortaya attı. Gayet de doğru. Elektron keşfinden sonra dedik Thomson üzümlü kek modelini getirmiştir. Doğru. Dalton atom modelinin bazı teorileri günümüzde kabul edilmemektedir. Doğru. Yani içi dolu sağlam küreler bölünemez, parçalanamaz değil. Artık çokluğun boşluklardan oluştuğunu ve bölünebildiğini çok iyi biliyoruz. Diyor ki Rutherford altın levha deneyi ile çekirdekli atom modelini geliştirmiştir. Bu da doğru. Bu levhaya gönderdiği alfa taneciklerinin birçoğunun sapmadan karşıya geçmesi büyük boşluklardan oluştuğunu da söylemiştir. Atom hakkında ilk bilimsel model Bohr atom tarafından atılmıştır. Yanlış. En sondan bir önceki, yani şu anda modern atom teorisi olduğuna göre neredeyse sonlarda Bohr atom modeli var. Zaten az önce kronolojik sıralama yaptık. Bohr atom modelinde tek elektron atomla davranışını açıklanmıştır. Doğru, tek elektronlu atomları açıklayabilmiştir Bohr. Bir X taneciyle ait şu bilgiler veriliyor diyor. Bakalım X tanecinin bilgileri. Proton sayısı elektron sayısından 2 fazladır. Şimdi biz şöyle bir formülümüz vardı, hatırlayınız. Yük eşittir proton eksi elektron. Proton sayısı elektron sayısından 2 fazlaysa yani yükü artı 2 olmak zorunda. Bakalım yükü artı 2 olmayanlar Gitti zaten. Ne kaldı? A şıkkı kaldı. Bunu yapamayanlar için devamına bakalım ne diyor. Nötron sayısı proton sayısına eşittir. O zaman bakın proton sayısı 20 ise nötron sayısı 20, toplamı 40. Nötron sayısı proton sayısına eşitse 19 artı 19 bunun 38 olması lazım ki yanlış. Bakın bu 20'ye 40, bu da olabilirdi. 19'a 40 yanlış. 16'ya 2 katı 32 olması gereken yanlış. Yani 20'ye 40, 20'ye 40. Burada kütle numarası 40'tır demiş ve yükünü de artı 2 olduğuna göre 7 A şıkkı olmak zorunda oluyor. Kükürt eksi 2 taneciyle ilgili atom numarası nedir? 16'dır diyor. Biz şöyle gösteriyorduk hatırlarsanız. Şöyle X elementi ise atom no yani Z buraya yazıyorduk. Buraya kütle no yani A'yı buraya yazıyorduk. Yük buraya yazıyorduk. Dolayısıyla atom numarası aynı zamanda proton sayısına eşitti. Yani kükürtün 16 sol alt köşesindeki atom numarasına eşittir. Çekirdek yükü neydi çekirdek yükü? Proton sayısıydı. Dolayısıyla çekirdek yükü eşittir proton sayısı da o da eşittir 16. Yani eksi 2 değil, bu kendisinin yüküdür. İyon yüküdür. Nötron sayısı 18'dir. 34'ten 16'ydı değil mi? 16'yı çıkardığımızda da 18'i buluyoruz. Çünkü kütle numarası 34, nötron artı protona eşitti. Buradan da 34 eksi 16 eşittir 18 bunun nötron sayısıdır. Bu da doğru. 1, 3 doğru oldu. Ve D şıkkı. 9. soruya baktığımızda 9. soruda tabloda verilen x eksi 2, y ve z artı 3 tanecikleri ile ilgili aşağıdaki bilgilerden hangisi yanlıştır? Önce biz bunun boşluklarını dolduralım. Bakın nötr bir atomda proton sayısı eşittir elektron sayısı. Yani atom numarası 19, yani Y'nin proton sayısı 19. Bu durumda elektron sayısı da 19'dur. Kütle numarası 39 ki kütle numarasının nötron artı proton olduğunu biliyoruz. Bunun da proton olduğunu yazalım üzerine. Şurası nötronsa 19'dan 39 arasındaki fark 20 bizim nötron sayımızı verir.
Bakın burada X 2 eksi, yani dışarıdan 2 tane elektron almış. Elektron sayısı 10. Demek ki 2 alınca 10 sa normalde bunun elektron sayısı yani atom numarası da 8 olacak. Çünkü nötr haldeyken atom numarası da elektron sayısına eşitti. Kütle numarası 17 olduğuna göre bunun nötron sayısı da 17 eksi 8 9'muş. Atom numarası 21, nötron sayısı 23 ise kütle numarası proton artı nötron olduğu için 44. Artı 3 olduğuna göre 3 elektronu vermiş. Yani nötr haldeyken 21 elektronu varken 3'ünü verince 18 tane de elektronu bulunuyor. Tablomuzu doldurduk. Bakalım. X eksi 2 eksinin nötron sayısı proton sayısından bir fazladır. Bakalım. Nötron sayısı proton sayısından bir fazladır. Doğru. 9, 8. Y'nin nötron sayısı 20'dir. Y'nin nötron sayısı 20. Doğru. Y ve Z 3 artı 3'ün elektron sayıları eşittir. Y'ye bakıyoruz. Elektron sayısı 19. Z'ye bakıyoruz 18. Dolayısıyla eşit değilmişler. Eşit değiller yani yanlış şıkkımız bu. Z artı 3'ün kütle numarası 44'tür. Zaten gördüğünüz gibi bulmuşuz. Kimyasal özellikleri farklıdır. Evet. Şunu hatırlıyoruz. Nötron, proton ve elektron fiziksel özellikleri belirliyordu. Proton ve elektron da kimyasal özellikleri belirliyordu. Eğer proton ve elektron sayılarından birisi bile farklıysa kimyasal özellikler farklıdır ki protonlarda, elektronlarda birbirinden farklı olduğu için kimyasal özellikler de farklıdır. 10. soruya bakalım. 10. soruda aşağıdaki taneciklerin hangisinde sayıca elektron sayısı nötron sayısına eşit, o da protondan büyüktür diyor. Biz hemen hesaplayalım. Mg artı 2 için elektron sayısı 12 tane nötrken proton sayısına eşit olacağı için var. 2 tanesini verdiğine göre 10 tane elektronu var. Nötron sayısı 24'ten 12'yi çıkardığımızda ne kalacak? 12 tane nötron kalacak. Ve proton sayısı da kaçtır? 12'dir. Bakın elektron ve nötron birbirine eşit olmadığı için gitti. 30 klora bakalım.
35'ten pardon şöyle önce elektronu yazmışız. 17 bir tane dışarıdan almış 18. Nötron sayısı için 35'ten 17'yi çıkarıyoruz. 18. Proton sayısı 17. Bakın elektron sayısı nötron sayısına eşit. O da büyüktür proton sayısı. Yani demek ki doğru cevabımız B'ymiş. Diğerlerinde de yine siz devam edebilirsiniz. Şöyle gösterelim. Silisyum için yazarsak burası proton sayısı, burası proton artı nötron, şurası yük. Ona göre yapacağız. Gelelim bir 11. soruya. Bakın burada hidrojenin 3 tane izotopu var. Hidrojen bir proton, bir elektronlu hidrojen, bir nötronu olan, bir protonu olan hidrojen ve iki nötron, bir proton olan hidrojen döteryum ve trityum diye adlandırılabilir. İzotop atomlardır. Doğru, hidrojenin izotoplardır dedik. Fiziksel özellikleri farklıdır. Bakın fiziksel özellikleri bir önceki soruda yazdığım gibi elektron, proton, nötron sayılarından herhangi biri farklı olursa fiziksel özelliklerde farklı olur. Dolayısıyla burada nötron sayıları farklı olduğu için fiziksel özellikler de farklıdır. Bunun kütlesi bakın 1 iken döteryumun kütlesi onun 2 katı, yani daha ağır. Dolayısıyla fiziksel özelliği farklı. Kimyasal özellikleri aynıdır. Kimyasal özellik neye bağlıydı? Elektron sayısı ve proton sayısına kimyasal özellikler bağlıydı. Elektronları ve protonları hepsinin bir olduğuna göre nötr oldukları için de nedir? Bu da doğrudur. 1, 2 ve 3 E şıkkı. Verilenlerden hangileri izotoptur? Şöyle bir izotopu hatırlayalım. İzo ne demekti izo? Eş demek. Ve toptaki şu protondan da proton sayıları aynı, yani eşit. Proton sayıları eşit. Nötron sayıları farklı olacak. Baktığımızda proton sayıları, ben şöyle yazıyorum. Proton sayısı 17. Proton sayıları aynı. Nötron sayısına bakıyorum. 35, 37. Birinin nötron sayısı 20 iken diğerinin nötron sayısı 2 eksi, yani 18. Protonlar 17, 17, nötronlar 20, 18, yani farklı. Bu bir izotoptur. Protonlar aynı. Nötronlar 6'ya 8.
İzotop. Bakın protonlar aynı, nötronlar 12'ye 13. Nasıl yapıyoruz? 24'ten 12 çıkardım 12. 25'ten 12 çıkardım 13. Protonlar aynı iken nötronlar farklı olduğu için bunlar da izotopturlar. Doğru cevabımız E şıkkıdır. Böylece testimizin sonuna geldik. Bir sonraki testte görüşmek üzere. Takipte kalın.